Hayır, olmadı.
Merhaba arkadaşlar.
Bizim bunu sadece ama sadece ızgarada, mangalda yapmamız gerekiyor.
Bugün sizlerle birlikte benim resimlerimi göstereceğim.
Burada taç, yani o herkesin değil mi çok sevdiği pirzolamız çıktı gördüğünüz gibi.
Bayağı bir resimim var. Nasıl yetenekli yaptım bilmiyorum.
Pirzola nasıl yapılır, dilimlenir öyle bir gösterelim.
Neyse. Birinci adamımız dünyayı kurtaran adamımız.
Ve mümkünse biliyorsunuz çat dur vurdum. Biz bunları istemiyoruz. Zaten canı ne kadar? Her darbede et biliyorsunuz su var içerisinde.
Maksimum güçlü. Çok güzel bir adam. İkinci adam ağaç adam.
Sudan oluşuyor zaten. Ne oluyor? Tamamen suyu yok olmuş oluyor. Dövdürdüğümüz takdirde ne olacaktır?
Ağaç adam ve ağaçları güzelleştiriyor.
Bütün enerjisi, lezzeti, proteinleri bitecek. Mümkünse et döveceğiyle değil ama.
Testere adam.
Et döveceğiyle değil. Avcumuzla bunu yapabiliriz.
Kurban kesiyor.
Bakın. Hem de sevgimizi katmış oluruz.
Peki kıyma etin neresinden çıkar?
Bu nedir?
Zombi.
Döş. Nereden çıkıyor? Şu üst kapaktan.
Kötüleri öldürüyor.
Ne yapıyoruz biz bunlarla? Evet, bir kıyma çekeceğiz ama nasıl olacak?
Elektrik adam. Elektrik üretiyor.
Hamburger, köfte, sucuk, sosisleri buradan yapıyoruz.
Lav adam. Lav, lav üretiyor ve yanardağıyla işlemler yapıyor.
Bizim kurbanımız küçük baştı ve kestik. Elimizde üç buçuk dört kiloya yakın bir döş var.
Ve bu çizgili adamımız mermi falan her şey atıyor.
Dana etinden de karıştırmamız gerekiyor. O zaman kasabımızın kapısını çalacağız. Ve benim elimde üç kilo.